Yıl bin dört yüz elli üç, Roma İmparatorluğu'nun son kalbi hala atıyordu. Ama Osmanlı'nın yeni sultanı bu kalbi durdurmaya kararlıydı. Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında ama yaşı değil, zekası tarihe damgasını vuracaktı. Kuşatma altı Nisan'da başladı. Surlar bin yıldır yıkılmamıştı. Ama bu kez karşılarında Şahi topları vardı. altı yüz kiloluk taş güllelerle gürleyen bu dev toplar surlara her vuruşta tarih yazıyordu. Savaş sadece meydanda değil, akılda kazanılırdı. Fatih bunu biliyordu. Bizans zincirle Haliç'i kapattı. Sultan donanmayı karadan yürüttü. Gemiler yağlı kızaklar üzerinde dağları aştı. Geceleri denizi gördü. İstanbul savunması çökerken içeride korku büyüyordu. Ama dışarıda başka bir şey büyüyordu. Bir çağın sonu. Son saldırı emri yirmi dokuz Mayıs sabahı verildi. Şafakla birlikte tekbir sesleri göğe yükseldi. Osmanlı askerleri surlara tırmanıyor. Kapılar kırılıyordu. Fatih'in gözleri surlardan şehre bakarken tarihin kendisi de o anı izliyordu. Konstantin son ana kadar savaştı. Bizans kılıcı elinde yere düştü. Ve İstanbul artık bir Osmanlı şehriydi. Fatih atıyla Ayasofya'ya yürüdü. Bir elini semaya, bir elini toprağa uzattı. Ve sadece bir şehir değil, bir medeniyet kazandı. Bir çağ bitti. Ve Türkler tarihin akışını değiştirdi.